Galatasaray Liv Hospital basketbol takımı teknik ekip ve oyuncuları Euroleague Medya Günü'nde ligin Türkiye'deki yayıncı kuruluşu ve diğer basın mensuplarıyla bir araya gelecek. Avrupa'nın bir numaralı basketbol organizasyonunun lige katılan takımlar için özel olarak belirlediği gün Abdi İpekçi Spor Salonu'nda 1 Ekim Salı saat 12.30'da gerçekleştirilecek. Euroleague'deki ilk sezonunda top 16'ya kalan ve son 8'in kapısından son anda dönen Galatasaray camiası, Ergin Ataman yönetimindeki Galatasaray Liv Hospital'dan yeni sezonda büyük başarılar bekliyor. Euroleague C grubunda yer alan Yenilmez Armada, Olympiakos, Montepaschi Siena, Unicaja Malaga, Stelmet Zielona Gora ve Bayern Münih ile birlikte son 16 mücadelesi verecek. Sarı Kırmızılı ekip ilk maçında deplasmanda Montepaschi Siena ile kozlarını paylaşacak.